Burayı alacağım.
Ha kok aşağıda lan. 31 çekiyor.
Şuraya, şuraya doktor, buraya doktor, buraya.
Nereye abi?
Bu ne lan, map'i sahiplenmiş.
Al burayı buradan silah alın hemen şuraya geçin.
Gelen var bizde.
Tamam. Oğlum milyon tane adam atladı lan buraya.
Abi herkes Kong'un peşinde işte.
Abi geri topuk geri topuk.
Konk ne bokuma yarıyor ya?
Şu evleri alacağım ben ya. Arkadaki.
Abi Kong'un bıraktığı kristalleri alıyorlar. Ay yanımda adam var. Destek var mı?
Abi hiçbir şeyim yok. Geliyorum birazdan.
Ben de adam ya.
Abi.
Ya bitirme orospu çocuğu işte. Niye bitiriyorsun? Abi keşke havada ayrılsaydım.
Abi sakın ölme.
Silah var mı abi?
Bana gelirsen yolda ölme ihtimalim var.
Kanka yetişemiyorum ya.
Abi pompalıdan başka bir şey çıkmıyor mu burada ya?
Enemies ahead!
Bari senin sıktığın adama şey vurdu. Doktor birini aldı, bir tane daha var orada.
Enemies ahead!
Doktor sağdan ilerlesene. Sağdan ilerle sağdan.
Canım inşallah bu lan.
Bana dönüyor.
Bak kristal almadıktan sonra bir şey heyecanı kalmıyor adamın ya. Duvar dibinde. Abi.
Deniyor mu onlar?
Daha çıkamadım. Bahri orada kaldı ha. Ha, tamam ya.
Ne yapıyoruz?
Şey Bahri.
Hı?
Paradise'ın oradan bak şuradan işaret ediyorum. Şuradan şöyle şeye gidebilirsin. Şu yola. Bak ileride motor var Bahri. Sağında motor var. Ha, orada gördüm.
Ben de izledim modunda farklı görünüyor mu?
İyi. Pizza mı? Saat kaç?
Enemies ahead!
Hala erkenmiş lan.
Ben demedim onu. Şey dedi.
Tamam.
Zeynep söyledi Zeynep. Değil mi Zeynep?
Adama headshot attım düşmedi ya.
Şeydi sanki onlar ya.
Zeynep fark etti onu.
Tavlasana onu ya da yumrukla.
Nereye gitti?
Onun yanı.
Şu speed'i bir kere almanızı istiyorum. Doktor sen bugün aldın mı hiç?
Bilmiyorum ben
Bir defa alabildim ya.
Kanka
Bir tane çok olur lan. Kaç para? Pide yok mu oğlum?
Halen elemiyorum ya.
Pide de
Adam var mı orada?
Yok verilmez.
Gel gel.
Çok para, çok para abi. Çok verilmez abi. Kesmez oğlum bizi küçük boy.
Sağlam mı?
Pahalı şimdi gerek yok ya. Doktor Rezon'a düşman yok mu lan şimdi? <laughs>
Sol sıkıyor mu?
Ünal niye şey Bahri niye şey almadın?
Evet.
Motoru?
Bilmiyorum ki.
Daha arkada adam var.
Nerede ne ya?
Ha orada solunda var.
Oo, Bahri iyi vurdun ha. Yok abi yok. Vermem abi.
Yanaşsanız oraya.
Bahri 3 baygın var zaten değil mi?
Aynen. İki tam mı baydı?
Sisin orada.
İşaret nerede adam? Tam.
Burada adam.
Sisin orada, sisin orada galiba.
Marked a location.
Ya sisin orada ya kulübenin orada.
Bir tane daha var.
Oğlum acaba Bahri mi? Bir tane orada baymıştın.
Nerede tam olarak?
Diğeri nerede ya? Üstten bir yerden sıkıyor mu?
Sen mi?
Hı hı.
Hiç sanmıyorum. Adam yakında.
Ay. Yakın mı? Evet, sesini aldım.
İçeride, içeride, içeride.
Ha, öldü abi.
Ya bak Konka bir gidemedim ya. Aa doktor gitmiş, doktor gitmiş.
Abi ben de
Doktora bakayım ben de.
Oy.
He? Konk öldürdü, üstüne bastı doktor. <laughs>
Ondan doktor.
Motor var mı abi? Motora gidelim.
Ya yok be, Konk üzerine bastı doktor.
Kurtaramaz mıyız?
Doktor sana mı hallendi lan?
<laughs> Ulan
Haydi. <laughs>
doktor o bayılttı, başkası vurdu.
Doktor.
Doktor. Konk
Abi.
Nerede bu konu? Yok.
kristal uğruna öldün ya.
Abi sıkıcı kaldım ya. Kristal bulamadım.
Biraz zor yetişirsiniz ya araba bulmadan. Çok hızlı ilerliyor çünkü.
Aynen.
Aynen.
Bir sıramada 300 metre götürüyor.
Ne işe yarıyor kristal ya?
Abi şu anda böyle koşuyorsun ya.
Hızlı koşuyor.
Ha.
Bunun 5 katı hızlı koştuğunu düşün.
Yani
Ha.
6 katı.
hile varmış gibi yani.
Ya bir kere elini alsan böyle yemin ediyorum var ya, vurma adam bırakmazsın burada. Bari ben onu aldım. 22 kill aldım.
Programlar nerede acaba?
Sol tarafındaydı doktorun.
Ha, gördüm şurada.
Enemies ahead!
Açıklar mı?
Aa,
Bak nasıl gitti gördün mü? Dur.
Enemies ahead!
abi 4 kişiler onlar. 3 ya da 4.
Speed'e bastı gitti vallahi. Birini vurup alırsan loot'unu efsane olur.
Alır mıyız? Vururuz mu?
Oha oha oha, nasıl gidiyor?
Bak uçarak
Enemies ahead!
zıplayarak gidiyor.
Bak.
<laughs> Bak geliyor.
Biz bunları nasıl vuracağız abi?
Allah biraz zor iş.
Ananı sikeyim, arka geldi. Arka geldi abi.
Amına koyayım, nasıl uçuyor adam?
O da speedlemiş. Umut arkanda adam var ha. Arkanda direkt.
Gitti gitti galiba.
Sağımda da var ya.
Değil mi? Geriye gider. Ha?
Speed'i vurdum.
Doktoru bu vurdu. Doktoru bu vurdu.
Arkamda var bir tane ya.
Allah korktum seni. Geldi bile.
Nasıl lan?
<laughs>
Ya orta boy söyleyelim mi? Söz diyelim.
Yok abi.
Ya adamlar nasıl uçuyor?
Bir kere daha deneyelim mi?
Abi motorla falan gitmemiz lazım galiba.
He? Yok bu sefer direkt şeyi atlayacağım. Konk'un olduğu yere atlayacağım.
Ya demin de oraya atladık da silah falan olmayınca zor abi ya.
Yok bu sefer uzağına atladık. Biraz şeyini atladık. Bu sefer direkt Konk'a.
Tamam, olur, fark etmez.
<laughs> Doktor da maymun basmamış demeyeceğiz yani.
Doktora bir baktım altında eziliyor.
Tamam doktor maymun bastı. <laughs>
<laughs>
Orta boy var 50 lira başka yer.
İlla yedireceksin değil mi amına koyayım? <laughs> Tamam söyle söyle hadi.
Abi ben çıkıyorum ya.
Hayırdır doktor?
Valla çocuk durmuyor. Çıkayım yatayım ben de.
Tamamdır peki. Burada görüşmek üzere.
Görüşürüz, iyi geceler.
Şu doktor.
Sonra sizi güzel bir atlatayım da şu kristalin tadına bakalım.
Ne kadar sürüyor acaba onun enerjisi?
Hı, bayağı sürüyor. İki tane yanında üç tane olsun. Oyun sonuna kadar belki götürebilir. Hani enerji içeceği içersin ya, adrenalin içiyorsun ya. Adrenalini bastığın gibi enerjini fulluyor işte şeyi. Kristali bastığın gibi enerjini fulluyor. O bitene kadar devam ediyor. Adrenalin gibi düşün.
Kong'un şu helikopterleri vurması çok güzel ya bak.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Söyle söyle.
Oo, kaç kişi atlıyor?
Aynen abi, direkt Kong'un yanına alıyoruz. Hangarı.
Buraya gelen var bayağı kalabalık.
Var var var. Hangarı al abi.
Oo, atlayan oldu buraya.
Silah bulsun yeter. Bu ateşini vurun lan. Neredesiniz?
Abi Bahri abi silahın var mı? Gel gel.
Ah be, beni lootluyor, beni lootluyor. Dikkat et, dikkat et. Adam var orada. Solunda adam var.
Yakın yakın adam yakın adam.
Tam Kong'un arkasından gidin abi. Hemen, hemen. Kiti aldınız mı işiniz kolay. Bak ayağının altında adam var, gördün mü? Koş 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 koş.
Mermi de yok ki ya.
Tam arkasından git, hizasından git, belki bırakmıştır.
Adamın M4'ü var ama.
Aa.
Canım bir umut.
Abi yok ki.
Speed almış ya.
Ne sıkıyor amına koyayım lan?
Onu vuramazsın ya.
Sen speed aldın mı Umut?
Yok yok. Yok abi yok ya.
Ah be, ah be. Bak adamda speed var, baksana nasıl aldı.
Kankim. Kankim biliyor musun ne yapmak gerekiyor? Kong'un gitti gideceği şey yok mu? <laughs> Mesela baştan başa sona gidiyor ya.
Ne?
En sonunu al abi.
Hı hı.
Mantıklı. Mutlu bir şekilde.
Ya da önünü keselim.
Yani önünü kes. Çok daha mantıklı abi. Bu yaptığınız çok saçma yani.
Mesela yakınına atlayıp ya da biraz yakınına, önüne. Abi ulan isteyince alamıyoruz ya. Ben bir kere istem hiç rastgele girdim.
Abi ben